Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kıyamet günü bütün neseplerin, bütün aidiyetlerin kesileceğini, hükümsüz kalacağını, sadece kendi nesebinin, kendi akrabalık münasebetinin devam edeceğini haber vermiş sahih bir hadiste. Dolayısıyla bir biçimde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle akraba olanlara bunun bir faydası dokunacak. Geçenlerde sosyal medyaya da yansıdı. Ee, İran'la bir kültür anlaşması yapmışız. Efendim İran kaynakları e, dilimize çevrilecek filan. Aslında bu yeni bir şey değil. İmamiye Şiasının temel kaynakları dilimize çevrilmeye yıllar önce başladı. Şu anda piyasada mevcut hadis, rivayet kaynakları, itikat kaynakları, Hümeyni'nin kitapları, tabi uygun gördükleri yıllardan beri tercüme ediliyor ve piyasada mevcut. Şia konusunda toplumda bir zaaf var, bir donanım eksikliği var, bilinç eksikliği var. Ehl-i Beyt hassasiyetimiz üzerinden girerek gençlerimizin kafasını çok kolay çelebiliyorlar. Çok rahat yapabiliyorlar bunu. Zira bizim kaynaklarımızı da bizden iyi etüt ediyorlar. Bunu her zaman söylüyorum. Bu iş için özel olarak kurdukları müesseseler var. Özel olarak yetiştirdikleri kadrolar var. Gene yaşadığım bir örneği zikredeyim size. Almanya'da bir delikanlı var. İnternet üzerinden Şia'yla tartışıyor. E, geçen sene değil, evvelki sene bana e, WhatsApp'tan bir şey gönderdi. Bir uzunca bir rivayet. E, rivayetin sonunda o rivayeti kaynağına alan Ziya el-Makdisi diye bir hadis imamı, hadis alimi var. Sahih hadisleri toplamak amacıyla yazmış bu kitabını. Rivayeti zikrettikten sonra diyor ki bu rivayet hasendir. Yani zayıf değil, uydurma değil, sahihe yakın. Rivayet uzunca bir rivayet. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh vefat hastalığındayken birisi yanına gidiyor. Hal hatırlaştıktan sonra Hazreti Ebu Bekir diyor ki ben artık gideceğim, yol görünüyor. Üç şeyi yaptığım için çok pişmanım. Üç şeyi yapmadığım için çok pişmanım. Üç şeyi de Efendimiz'e sormadığım için pişmanım. Yaptığım için pişman olduğum şeylerin başında şu geliyor: keşke Fatıma'nın evine zorla girmeseydim. Kapısını zorla açmasaydım. Biliyorsunuz Şii kaynaklarında Hazreti Ebu Bekir Efendimiz halife seçilince Hazreti Fatıma validemizle o Fedek arazisi konusunda bir anlaşmazlık yaşadılar. Hazreti Fatıma annemiz Hazreti Ebu Bekir'e Dargın olarak vefat etti. Şii kaynakları bunu böyle anlatıyor. O vefat edene kadar da Hazreti Ali beyat etmedi. O vefat ettikten sonra zorla götürdüler, beyat etti şeklinde Şii kaynaklarında geçiyor. Ama enteresandır, şöyle bir rivayet de geçiyor Şii kaynaklarında. Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir'e beyat etmeden geri durunca Hazreti Ömer'i gönderdi. O da yanında birkaç kişiyle gitti. Hazreti Fatıma'nın kapısını kırdı. İçeri zorla girdi. Ee, müminlerin emiri de oturuyordu orada. Hazreti Ali de içeride oturuyordu. Efendim Hazreti Fatıma'yı tartakladı. Hatta karnına bir tekme vurdu. Hamileydi, çocuğunu düşürdü. Oradan Hazreti Ali, Hazreti Zübeyir vesaire birkaç kişi daha var. Onları aldılar, zorla götürdüler. Ebu Bekir'e beyat ettirdiler. Bu çok yaygın Şii kaynaklarda. İşte buraya atıf yaparak bakın diyor, sizin kaynaklarınızda da var. Üstelik bu rivayeti kitabına alan Makdisi demiş ki bu rivayet hasendir. Ebu Bekir demek ki Fatıma'nın kapısını zorla kırdı Ömer vasıtasıyla. Efendim sonra da bundan pişman oldu. Hocam böyle bir rivayet gönderdiler. Bu nedir? Baktım rivayetin senedine, senedinde sıkıntılar var. Evet, Ziya el-Makdisi hasendir demiş ama biraz gevşek davranmış, fazla toleranslı davranmış. Rivayet hasen değil, zayıf. Senedindeki bazı ravilerde ciddi sıkıntılar var. Bunu yazdım, gönderdim. Aradan yarım saat geçmedi. Aynı delikanlıdan bir mesaj daha geldi. Orada bir ravi üzerinde durmuşum ben. Hocam bu ravinin zayıf olduğunu İmam Buhari Et-Tarihus Sagir isimli eserinde söylemiş. Ben de onu öyle yazdım, gönderdim. Fakat bu kitap İmam Buhari'den bize kadar sağlam yollarla gelmemiştir. Bakın nereye kadar gitmişler. Biz yüzyıllardır İmam Buhari'nin olsun, diğer imamların olsun kaynaklarını kullanıyoruz. Bu kitabı İmam Buhari'den kim rivayet etti, senet silsilesi nedir, zinciri nedir filan diye bakma gereği duymuyoruz. Ama adamlar buraya kadar inmişler. İmam Buhari'den bu kitabı rivayet eden ravilerden birisi hakkında bilgi yok. Adam meçhul. Şii diyor ki Buhari'ye dayandırıyorsunuz bunu ama burada bile sıkıntınız var. Bu kitabın Buhari'den nakli rivayeti sabit değil. Senedinde hakkında bilgi bulunmayan bir adam var. Baktım ki iş ciddi. Oturdum, bir haftamı verdim. Bu meseleyi inceledim, araştırdım. Birkaç sayfa bir şey yazdım, gönderdim ama dehşete düştüm yani. Adamlar nerelere kadar inmişler.
Bu kitapların sahiplerine, musannıflarına, aidiyetine kadar meseleyi ileri götürmüşler. Dolayısıyla ürkmek için elimizde yeterince done var. Bunun tedbirini ya alacağız ya bir süre sonra efendim ne bileyim on sene, on beş sene, yirmi sene sonra nur topu gibi bir Şiilik problemimiz olacak. Nasıl şu anda bu toplumun bir selefilik problemi var? Nasıl bu toplumun efendim modernizm problemi var? Bir süre sonra da böyle bir Şiilik problemimiz olacak. Bununla uğraşmak zorunda kalacağız.